Gaziantep'te Toplum Gönüllüleri Vakfı üyeleri ve Gaziantep Üniversitesi öğrencileri bağışçılarından aldıkları elbise ve eşyaları üniversite yerleşkesinde açtıkları stantta pazarcı gibi satarak elde ettikleri gelirle depremzede öğrencilere bayramlık almak için çaba gösteriyor.
Buradan elde ettiğimiz gelirle deprem bölgesinde bir ilkokuldaki öğrencilere bayramlık ayakkabı ve kıyafet almayı hedefledik. iki bin parça kadar ürünü burada ulaşılabilir fiyatlarla üniversitede, Gaziantep Üniversitesi'nin kampüsünde iki gün boyunca gençlerin satışına sunduk. Dediğim gibi elde ettiğimiz gelirle de deprem bölgesindeki bir ilkokulda çocuklara bayramlık almak için kullanacağız. Öğrencilerin ilgisi çok yüksek. Ürünlerin yarısından fazlası ilk gün zaten satıldı. Aynı zamanda şu da bizi çok mutlu etti. Ee, organizasyonumuzun gelirinin nereye gideceğini duyunca alışveriş yapmak konusunda daha gönüllü gördük gençleri. Sosyal sorumluluk bilincinde olmaları bizim için çok kıymetli.
Böyle bir etkinliği yaptığımız için çok mutluyuz. Onlara böyle bir fayda sağlanacağı için, bayramlıklarını alacağımız için, onlarla görüşeceğimiz için çok mutluyuz.